Arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki videomda, yine teşekkür videomda Bursa terminalindeydim. Biz İstanbul'da otogar diyoruz ama burada terminal deniyor. Bilmiyorum e, sizler nerede yaşıyorsunuz? Nuri ile konuştuk. Ee, bir hayata geçirmek istediğimiz bir şey var demiştim sizlere de. Ee, Şubat'ın ortasında Allah'ın izniyle hayırlısıyla biz buna başlayacağız. Bu teşekkür videomda da not aldım, ismi unutmayayım diye, Hakan Akın. Ee, gerçekten teşekkür ediyorum Hakan. Yani e, böylesi bir zamanda böylesine bir destek için teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bu tarz e, açıklama bölümünü dikkate alıp da geri dönüş yapan herkesin e, söylediğim gibi videosunu, ismini zikrettiğim videosunu ve video başlığında ismi olacak Hakan Akın'a da teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.